Sizi yetiştiren öğretmenlerinize ne demek istersiniz?
Şu an karşı karşıya gelsek iyi ki varsınız derdim. Çünkü bugüne gelmemde emekleri çok çok büyük.
Hepsinin emeklerine sağlık. Zor bir meslek. Bizleri yetiştirdikleri için gerçekten minnettarım.
İyi ki beni yetiştirdiniz.
Onlara canı gönülden teşekkür etmek isterim. Bana kattıkları her şey için.
Benim de öğretmen olmama sebep olan coğrafya öğretmenim Nurcan öğretmenime sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum gıyabında.
Ölmüşlere rahmet diliyorum. Yaşayanların ellerinden öperim. Haklarını helal etsinler.
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hepsini samimiyetle çok özlüyorum. Bunu söyleyebilirim.
Özellikle coğrafya öğretmenim Nazmiye Hocama şükranlarımı sunuyorum. Emeği çok büyük. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Öğretmen olduktan sonra özellikle çok daha kıymetlerini daha iyi anladım.
Bizlere Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, ilkeli, disiplinli, işine saygılı yetiştirdikleri için hepsine teşekkür etmek isterim.
İyi ki varlardı. Minnetlerimi sunuyorum onlara.
Onları kendimize örnek alarak geleceğe de umutla bakmak istiyoruz. Yetiştirdiğimiz nesilleri göz önüne alarak.
Margarete Schade diye bir öğretmenimiz vardı. 1940 doğumlu. Buradan Frau Schade'ye sevgilerimi iletiyorum. Bilmiyorum daha kaç yıl yaşarsın ama. <laughs> İyiydin yani, yaşarsın herhalde.
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız demek isterim.
Öncelikle ilkokul öğretmenimden başlamak istiyorum. Sabahat Aras. Ben birinci sınıfın ortasında okulu bırakmayı düşündüm. O sürekli benimle ilgilendi, kucağında taşıdı, ne istiyorsam aldı falan. Ve onun sayesinde ben tekrar okula bağlandım. Ona teşekkürlerimi iletiyorum.
Bizim gibi Atatürk gençliklerini yetiştirdikleri, Cumhuriyet gençleri ve öğretmenleri yetiştirdikleri için onlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum buradan.
Evet, öğretmenlik mesleğini seçmeme yardımcı olan tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum bana olan katkılarından dolayı.
Sınıf öğretmenim Meltem Dinar. Hala görüşüyorum kendisiyle. O benim için çok çok değerli. Sınıf öğretmenimin yeri apayrıdır.
Adını söylemeden branşınızı anlatın lütfen.
En çok sorulan soru, hocam onlar da bizim dilimizi öğreniyorlar mı? Biz niye onların dilini öğreniyoruz? Herhalde tahmin etmişsinizdir.
Benim branşımda yaşadığın yer kaderindir.
Kendi potansiyelini kullanmak isteyen, kendini gerçekleştirmek isteyen öğrencilere yapılan profesyonel yardım sürecidir. Buradaki profesyonel kelimesinin altını çizmek isterim.
Tabii
çok profesyonel.
Çok sağ olun.
Yani teknik, algoritmik diyebiliriz.
Branşım can, hayat ve kromozom.
<laughs> İşinizi tek bir cümleyle anlatabilir misiniz?
Gemi kaptanı.
Teşekkürler hocam.
Milli benlik duygusu kazandıran ders.
Okumak, yorum yapmak, kendini ifade etmek.
Yazıları branşınızı ismini söylemeden tek bir cümleyle anlatınız.
Repeat after me.
Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez.
Tamam, çok teşekkür ederim. İsmini söylemeden nasıl anlatırsınız?
Sayılar.
İsmini söylemeden nasıl anlatırsınız?
Hello.
Gençlik, çocukluk, onlarla birlikte olmak, ışık, duygular.
Sevsek de sevmesek de olmazsa olmaz.
Branşınızı ismini söylemeden nasıl anlatırsınız?
Newton.
Derinlik, alabildiğine derinlik.
En çok sevilen ders.
Herkese esenlik ve huzur diliyorum.
Öğretmenim, branşınızın ismini söylemeden tek bir cümleyle anlatabilir misiniz?
Hayatınızda sanat yoksa bir kalp damar cerrahına görünün derim.
Erdem Beyazıt öğretmenleri.
Anlayışlıdır.
Saygılıdır.
Tatlıdır.
Mütevazıdır.
Naiftir.
Hoşgörülüdür.
Merhametlidir.
Sevgi doludur.
Bir.
Onlar öğrencilerini, öğrenciler de onları çok severler. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.